Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Ee, Güne Bakış şeklinde yeni bir program formatıyla karşınızdayız. Ee, bugün sizlere genel olarak geçtiğimiz hafta ne oldu, bugün hafta e, neler olacağını kısaca bahsetmek istiyorum Cemal Bey ile beraber. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat.
İsterseniz ben çok kısa geçtiğimiz haftayı ve bu hafta beklentilerimizi açıklayayım. Daha sonra e, biliyorsunuz ki bilanço sezonu geldi. Artık bu haftanın sonuna doğru öneri listemizdeki iki tane hisse senedine e, sonuçlarını göreceğiz. Onların üzerinde dururuz. E, değerli yatırımcılar, geçtiğimiz hafta genel olarak baktığımızda bin dört yüz ile bin dört yüz yirmi bandı içerisinde BIST yüz endeksinin işlemlerini sürdürdüğünü gördük. Burada tabii ki geçtiğimiz hafta e, ana başlıklarda yoğun, volatil bir hafta olarak varsaydığımız haftalardan bir tanesiydi. Yeni haftaya bakacak olursak e, uzak doğu piyasalarda pozitif hareketlilik söz konusu. Avrupa tarafına baktığımızda vadeliler hafif eksi şekilde işlemlerini sürdürmekte. A B D tarafında da yine hafif eksi vadelilerde e, sinyal almaktayız. Bizim piyasamıza dönecek olursak eğer içeride e, genel olarak bakacak olursak kur tarafında tabii ki e, çok fazla konuşuluyor. Yeni tarihi rekorlar kırılıyor. Hem dolar T L tarafında hem euro T L tarafında hem de e, döviz sepeti dediğimiz e, bileşende de yukarı yönlü hareketler söz konusu. on T L'nin üzerinde şu an işlemlerini sürdürmekte. Biz yeni haftaya endeksin negatif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından bin dört yüz seviyesi bizim takip edeceğimiz destek noktamız. bin dört yüzün altında ise bin üç yüz doksan seviyesini destek noktası olarak takip edebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi, olumlu şekilde piyasanın e, yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi için ise bin dört yüz yirmi seviyesini direnç noktasını takip ediyor olacağız. Bu noktanın üzerindeki bir kapanış e, yeniden endekste umutları canlandırabilir. Bu da nereye kadar dersek elli günlük ortalama olan kabaca bin dört yüz otuz, arkasından da iki yüz günlük ortalamamız olan bin dört yüz elli seviyesine kadar yükselişler devam edebilir.
Küresel piyasalarda yine dikkat edeceğimiz verilere bakacak olursak e, özellikle A B D on yıllık tahvillerinin yeniden bir altmış seviyesinin üzerine çıktığını görmekteyiz. Bu önemli, bu en az e, küresel piyasaları biraz daha rahatsız eden seviye bir altmış. Bunun üzerindeki hareketlilik piyasalarda risk iştahını kapatmakta. Dolar endeksine bakacak olursak burada da doksan dört seviyesinin yeniden üzerine çıktığını görüyoruz. Bu da e, gelişmekte olan ülkelerin para birimleri üzerinde baskıyı arttırıyor. Ayrıca Brent petrol biliyorsunuz son zamanlarda enerjiyle ilgili yaşanan sorunlardan dolayı e, herkesin gözü Brent petrolde. Brent petrolünde seksen beş doların üzerinde seyrettiğini görmekteyiz. Genel olarak küresel piyasalarda yine algı enerji fiyatları ve emtialardaki yükselişlerden dolayı enflasyonların kalıcı hale gelecek mi gelmeyecek mi korkusu, bu da küresel piyasalarda baskıyı arttırıyor. Ayrıca bu hafta dikkat edeceğimiz verilerden bir tanesi e, merakla beklediğimiz Merkez Bankası'nın faiz kararı. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz ayda e, on dokuz olan politika e, faizini yüz baz puan indirerek on sekizlere çekmişlerdi. E, bu haftada e, piyasalar indirim bekliyor genel olarak Merkez Bankası'ndan. E, bunu görüyor olacağız ayın yirmi birinde. Ayrıca bu hafta yine şirketlerin üçüncü çeyrek e, karları gelmeye başlıyor. Dünyada başladı. E, genel olarak A B D tarafında gelen karlara bakacak olursak çok çok olumlu karlar görmekteyiz. E, endeksi destekleyici karlar söz konusu. Biz içeride e, T A V ve Arçelik'le başlayacağız. Bu iki hisse senedi Ata Yatırım'ın e, öneri listesinde bulunan hisse senetleri. Biz bu iki hisse senedinde pozitif bir çeyrek geçirdiğini düşünüyoruz. E, olumlu karlar açıklayacağını düşünüyoruz. Detaylar için ben Cemal Bey'e aktarayım. Cemal Bey, top sizde.
Arkadaşlar günaydın. Murat güzel bir özet yaptı zaten. Bu haftanın önemli şirketler bazında Arçelik ve T A V var. Hem Arçelik hem T A V'da tatmin edici iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz. Burada özellikle Arçelik üçüncü çeyrekte acaba daha kötü olabilir mi korkusu vardı. Geri alım programlarına rağmen hisse baskı altındaydı ama bu hafta yirmi bire gibi yirmi birinde açıklıyorlar. Daha olumlu tepki alabileceğini düşünüyoruz. Hatta bu hafta boyunca da e, olumlu olabileceğini düşünüyoruz. E, T A V içinde keza, T A V'da da iyi bir rakam bekliyoruz. Bunları zaten e, tam rakamları sizle önümüzdeki günlerde paylaşacağız. Geçen haftalarda dövizle birlikte yattık, dövizle birlikte kalktık. Bu geçen yılın da aynı döneminde de e, bu şekilde olmuştu. Ama şu anda zaten artık top Merkez Bankası'nın sahasında.
Buradaki indirip yapıp yapması önemli değil. Daha önemli olan bu ateşin sönmesi. Hep beraber buna tanık olacağız. Ama bu süreç içerisinde zaten bizim Ata Yatırım olarak e, önerdiğimiz hisselerin hepsi böyle durumlara karşı dayanıklı şirketler ve bunlar da yine e, fark etmekte, kalmakta fayda görüyoruz. Ama enteresan bir e, hafta olacağını görüyoruz. Yani bu haftanın seyri bize önümüzdeki bu yılın sonuna kadar olan süreçteki durumla ilgili bilgi verecek. Ben de bu tarafı böyle özetleyeyim Murat. Zaten bu formatta çok hızlıca bizim amacımız sen yorum yaptıktan sonra ben de çok kısaca birkaç ekleme yapmam ve ardından da sorular almak. Bugün ilk tabii ki yayın e, ama e, söz sende. Dediğim gibi bu formatta amaç interaktif olarak gelebilecek sorulara bildiğimiz kadarı dilimiz döndüğünce cevap vermek olacak.
Aynen, evet Cemal Bey, siz de söylediniz, bu yayın ilk defa oluyor. Ee, bunun duyurusunu aslında bugün test yayını gibi diyebiliriz. Bunun duyurusunu bugün e, bütün yatırımcılarımıza ve takipçilerimize yapacağız. Bundan sonra her sabah sizlerle böyle çok kısa e, güne bakış şeklinde bir e, derleyip toparlayıp Cemal Bey'le hem teknik tarafta ne var hem temel tarafta gelişmeleri e, aktarmaya çalışacağız. E, biz bunu e, olabildiğince kısa tutmaya çalışacağız. Daha çok sizden gelen e, merak ettiğiniz soruları yanıtlama amaçlı yapıyor olacağız. E, bugün için bu şekilde kapatmış olalım isterseniz. Yarın tekrar görüşmek üzere.